Düşünüyorum ama tuvalette. Sifon öncesi Satırlar 2. bölüme hoş geldiniz. Bu sefer aklıma takılan soru şu. Ben kendimle neden bu kadar çok konuşuyorum? Bu sorunun cevabını düşündükçe aslında bunun iyi bir şey olduğunu fark ettim. Çünkü kişi kendisiyle konuştuğunda onu dinleyen, anlayan, soru sorduğunda o soruyu dert edinen ve gerçekten cevap arayan kafa dengi biri var. Kendisi. Mesela bir soru soralım. Sınavı neden kaybettim diye içime soruyorum. İçerideki ses cevap veriyor. Sen sınavı kaybettin yoksa kazanamadın mı? Yoksa kazandırmadılar mı? Sınavı 1.3 puanla kaçırmışsan ve sınav mülakatsa önüne birini geçirdiklerini düşünebiliyorsun. İyi niyetliysem de diyorum ki belki de bir yanlışlık olmuştur veya gerçekten de hak etmedim. Hayırlısı olsun. Bu arada hak yiyen bok yesin. Veya başka bir soru soralım. Messi mi Ronaldo mu diye içeriye soralım. İçerideki ses diyor ki %50+1 Messi daha iyi topçu. Ama ben Ronaldo'cuyum aga diyor. Yani içeridekiler her soruyu benim için en uygun şekilde değerlendirip cevap veriyor. Bazen de uyumam gerektiğinde yaptığım hataları yüzüme vuruyor. Ceza olarak utandıktan sonra kısa bir süre uykudan ban yiyorum. Aslında bu ana kadar anlattığım şey ben ve kendimlerimin konuşmasıydı. En başta sorduğum ben kendimle neden bu kadar çok konuşuyorum sorusunu bile yine kendime sordum. Ve kendim benim için düşündü, taşındı, bu yazıyı yazdırdı. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeyen içimdeki kendimlere teşekkür ediyorum. Belki daha da devam edebilirdik ama artık çıkmam lazım. Ayaklarım uyuştu.